Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi. Günaydın hafta sonunda yeni güne birlikte başlıyoruz. Bu bayram sabahında güzel, sağlıklı bir bayram günü geçirmenizi diliyoruz efendim. Hoş geldiniz programa. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı dolayısıyla bir video mesaj paylaştı. Ekonomideki gelişmelere dikkati çekti. Milletimden hayata geçirdiğimiz programlara daha güçlü destek ve biraz daha sabır talep ediyorum dedi. Erdoğan bayramda yola çıkacak sürücüleri de trafik kurallarına uyma konusunda uyardı. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları böyleydi. Siyasiler de Kurban Bayramı mesajları yayımladı. Mesajlarda bayramın birlik ve beraberlik için önemine vurgu yapıldı. Dayanışma ruhuna dikkat çekildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Kurban Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Konya Şehir Hastanesi'nde işlenen cinayetin derin üzüntüye yol açtığını söyleyen Bakan Koca, teröre karşı verdiğimiz sınavı hep birlikte sağlıkta şiddet için de vereceğiz dedi. Gazeteler köşesiyle devam ediyoruz. Günaydın hafta sonuna ilk sayfalara bakacağız, manşetlere göz atacağız. Hürriyet gazetesiyle başlayalım. Hürriyet gazetesinin ilk sayfasında hangi başlıklar var? Az önce aktardık, milletimden biraz daha sabır talep ediyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları ilk sayfada yer bulmuş. Bayram mesajı yayınladı Cumhurbaşkanı. Hayat Japonya'nın eski başbakanı Shinzo Abe uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Suikastın ardından bir kişi gözaltına alındı. Saldırının nedeni araştırılıyor. Gazetelere baktık, ilk sayfalara göz attık. Gazetelerin de ilk kısmını bitirmiş olduk şimdi. Program devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, beş ülkenin meclis ve senato başkanları ile telefonda görüştü. Şentop, mevkidaşlarının Kurban Bayramı'nı kutladı. Şentop, Özbekistan Birliği Burdur'un Karamanlı ilçesine bağlı Bademli köyünde her yıl Ramazan ve Kurban Bayramlarının arife günlerinde Amin adı verilen bayram etkinliği düzenleniyor. Köyde yaşayan herkes bir araya geliyor ve dua ediyor. Ardından çocuklar kadınların dağıttığı harçlık ve şekerleri topluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beş üniversiteye rektör atadı. Cumhurbaşkanı'nın atama kararları resmi gazetede yayımlandı. Buna göre hava sıcaklığının artmasıyla birlikte orman yangınlarının önüne geçmek için tedbirler sıkılaştırılıyor. Yalova'da ormanlara gezi amaçlı girişlere on beş Ağustos'a kadar izin verilmeyecek. Piknikle mesire alanlarında ise gece saatlerinde mangal ve her türlü ateş yakmak yasaklandı. Yalova Valiliği. Değerli izleyenler, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bayram namazı sonrası Başbuğ Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret etti.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bayram mesajlarını ekrana getirdik. Başbuğ Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret etti. Devlet Bahçeli çıkışta da bayram mesajları e, bu şekildeydi. Devam ediyoruz günaydın hafta sonuna. Antalya'da sekiz aylık Muhammed Göktuğ Ak bebeği ölümcül akrep soktu. Bebeği kurtarmak için sağlık personeli seferber oldu. Önce hastaneye götürülen bebek daha sonra hava ambulansıyla Akdeniz Üniversitesi'ne ulaştırıldı. Muhammed Bebek bir saat on yedi dakika süren operasyonla kurtarıldı. Marş Mira yani Srebrenica soykırımı kurbanlarını anmak için her yıl düzenlenen barış yürüyüşü başladı. Binlerce kişi soykırımdan kaçanların orman yolundan güvenli bölgeye ulaşmak için kullandığı, kullandığı güzergahı ters istikamette yürüyor. Katılımcılar on Temmuz'da Potoçari şehitliğine ulaşacak. Bu haberi izleyeceğiz. Sonra kısa bir aramız olacak. Saat başında buradayız. Günaydın, bir kez daha merhaba. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar, iyi bayramlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Yeni güne ve bayramın birinci günü sabahına birlikte başladık. Günaydın hafta sonunda programımız devam ediyor. İkinci bölüme hoş geldiniz efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı dolayısıyla video mesaj paylaştı. Ekonomideki gelişmelere dikkati çekti. Milletimden hayata geçirdiğimiz programlara daha güçlü destek ve biraz daha sabır talep ediyorum dedi. Erdoğan bayramda yola çıkacak sürücüleri de trafik kurallarına uyma konusunda uyardı. Cumhurbaşkanı sosyal medya hesabından da bir paylaşım yaparak bu mübarek günlerin hepimize hayırlar getirmesini, kurbanlarımızın kurtuluşa vesile olmasını Allah'tan diliyorum dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop bayram namazını Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kıldı. İslam aleminin bayramını tebrik eden Şentop, bayramın dirilişe vesile olmasını, bütün insanlık için de hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz dedi. Bayram namazının ardından vatandaşlar kurban kesim alanlarına gitti. Kurban kestirirken nelere dikkat edilmeli? İstanbul'da muhabir arkadaşımız Süleyman Kaçmaz bizi bekliyor. Evet e, Süleyman, iyi bayramlar. Senin de bayramın mübarek olsun. Neler aktaracaksın bize?
Oya Eren, iyi.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberindeki T S K Komuta Kademesiyle Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. Akar burada Suriye'nin kuzeyinde artan terör saldırılarına ilişkin bilgi de aldı.
Rus güçlerin Luhansk'ta kontrolü tamamen ele geçirmesinin ardından Ukrayna'nın doğusunda çatışmalar devam ediyor. İngiliz askeri istihbaratı Rus güçlerin Donetsk bölgesine yönelik yeni bir saldırı öncesinde ikmal için bekliyor olabileceğini açıkladı. Temel insan haklarını hiçe sayan Yunanistan göçmenleri ölüme itiyor. Üstelik Atina bu konudaki suçlamaları hem reddediyor hem de eleştirilere kulak tıkıyor. Yunanistan yönetiminin bu tutumuna Avrupa Parlamentosu milletvekilleri de sert tepki gösterdi. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda e, gazeteler köşesi var şimdi sırada. Gazetelere, ilk sayfalara bakacağız. Ve ilk gazetemiz Türkiye. Türkiye'de bugün hangi haberler öne çıkıyor? Bakalım. dokuz Temmuz Cumartesi gününde dost lidere iki kurşun. Askeri eğitim aldığı ortaya çıkan kırk bir yaşındaki saldırgan. İçişleri Bakanı Soylu bayram süresince yapılacak olan trafik denetimleriyle ilgili valilerden bilgi aldı. Denetimlerin on sekiz Temmuz'a kadar süreceğini, iki yüz on bin üç yüz elli iki personelin sahada olacağını söyledi. Kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit olan uzman çavuş Murat Yıldırım Kahramanmaraş'ta son yolculuğuna uğurlandı. Şehit askerimize son görev için sevenleri ve yakınları Göksun ilçesindeki cenaze töreninde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şehidimizin ailesine başsağlığı mesajı gönderdi. Kahraman şehitlerimize biz de rahmet diliyoruz ve değerli ailelerine sabır temenni ediyoruz elbette. Ve tabii şehitlik ve kabristanlara da ziyaretçi akını oldu Arife gününde. Her bayram olduğu gibi yine bu bayramda da olacak. Bayram arifesinde Türkiye'nin dört bir yanındaki şehitlik ve kabristanlara ziyaretçi akını yaşandı. Sabahın erken saatlerinden itibaren İstanbul'daki Edirne Kapı Şehitliği'ne gelen şehit yakınları şehitlerin kabirlerinin başında Kur'an-ı Kerim okuyup dualar etti. Şehitlikler bu bayram öncesinde de doluydu. Ankara'daki Cebeci Askeri Şehitliği'ne giden aileler vatan toprağına emanet ettikleri kahramanların kabri başında dua etti. İstanbul Edirne Kapı Şehitliği'nde de duygu dolu anlar vardı. Evet, böylece gazetelere baktık, ilk sayfalara göz attık ee, ve gazeteler bölümünde bitirmiş olduk. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Sayın seyirciler, Kurban Bayramı yoğunluğunun en çok yansıdığı noktalardan biri otogarlar kuşkusuz. Biletler tükenince yolcuların mağdur olmaması için ek seferler konuldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı ekipler de fahiş fiyattan bilet satanlara yönelik denetimler yaptı. Kurban Bayramı'nda yemek dengesi bozuluyor. Et ve tatlı tüketimi artıyor. Sağlıklı kalabilmek için bayramda beslenmeye özellikle dikkat etmek gerekiyor. Peki bunun için neler yapılmalı? İşte uzmanından yanıtlar.
Bungalov oteller son ayların yükselen trendi. Samimi odalarda doğayla iç içe bir tatil olanağı sunuyor. Yeşil alanlarda, göl kıyılarında birçok seçenek bulunuyor. dokuz günlük bayram tatilini İstanbul'dan çıkmadan değerlendirmek isteyenler bazı tatilciler de tercihlerini bu tarz otellerden yana kullandı. Birçok otel sadece bayram tatilinde değil, Ağustos ayında da neredeyse tam kapasite çalışacak. İşte İstanbul'daki bungalov otellerdeki son durum. Diyarbakır'da açılan Dengbej evinde binlerce yıllık geleneği yaşatan on üç Dengbej kültürel miras taşıyıcısı unvanı aldı. Seslendirdikleri türküler ve deyişlerle yöre kültürünün önemli parçası olan Dengbejlere sanatçı kimlik kartı verildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca yapılan uygulamayla Diyarbakırlı Dengbejler resmi statüye kavuşmuş oldu. Evet, haberi izleyeceğiz. Sonra kısa bir aramız olacak. Saat başında Günaydın Hafta Sonu devam edecek. Yeniden merhaba. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. Bayramınız mübarek olsun. Bayramın bu e, birinci gününde yeni güne birlikte başladık. dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi bugün ve Günaydın Hafta Sonu'nda üçüncü bölüme başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz efendim programa. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı dolayısıyla video mesaj paylaştı. Ekonomideki gelişmelere dikkati çekti. Milletimden hayata geçirdiğimiz programlara daha güçlü destek ve biraz daha sabır talep ediyorum dedi. Erdoğan bayramda yola çıkacak sürücüleri de trafik kurallarına uyma konusunda uyardı. Erdoğan sosyal medya hesabından da bir paylaşım yaparak bu mübarek günlerin hepimize hayırlar getirmesini, kurbanlarımızın kurtuluşa vesile olmasını Allah'tan diliyorum dedi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bayram namazını Konya'da kıldı. Bakan Kurum, kurban kesimlerinin hayvanlara eziyet edilmeden belediyenin göstermiş olduğu alanlarda yapılması gerektiğini söyledi. Devam edelim. Bayram namazının ardından vatandaşlar kurban kesim alanlarına gitti. Kurban kestirirken nelere dikkat edilmeli? İstanbul'da muhabir arkadaşımız Süleyman Kaçmaz bizi bekliyor bu bölümde de. Yine e, tekrar merhaba Süleyman, iyi bayramlar bir kez daha. Hemen sözü sana verelim, neler aktaracaksın bize?
Oya Eren bir
Sınırın Yılmaz bekçileri, hudut kartalları Kurban Bayramı'nı görev başında kutladı. Vatan nöbetinde olmanın gururu, sevdiklerinden uzakta kalmanın hüznünü bastırdı. Komutanların sürprizleriyle bayram sevinci ailelerle de paylaşıldı. Mavi Vatan'da ay yıldızlı bayrağımızı dalgalandıran Mehmetçik bayramda da görevinin başında. T R T Haber ekibi Gökçeada Fırkateyn'inde görev yapan Mehmetçik'in vatan nöbetine eşlik etti.
Japonya'nın eski başbakanı Shinzo Abe uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Suikastin ardından bir kişi gözaltına alındı. Saldırının nedeni araştırılıyor. Malta eşsiz güzelliklere ev sahipliği yapan bir takım ada ülkesi. iki bin yirmi iki yılı Türkiye ve Malta arasındaki diplomatik ilişkilerin başlangıcının elli beşinci yılı. Malta'nın Ankara Büyükelçisi Teresa Cutajar, Osmanlı döneminden günümüze Türkiye ve Malta ilişkilerini T R T Haber'e değerlendirdi. Kadına yönelik şiddetle mücadeleyi etkin bir şekilde sürdüren kolluk kuvvetleri kırsal bölgelerde de çalışma yapıyor. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Isparta'da tarım arazilerini ve fabrikaları ziyaret etti. Sadece kadınlara değil erkeklere yönelik de bilgilendirmeler yapıldı. Sevda Aydın İstanbul'daki hayatını geride bırakarak Bilecik'te bir köye yerleşti. Burada ipek böceği yetiştiriciliği işine merak sardı. İşinde başarılı olan genç kadına ailesi de büyük destek verdi. Aksaray'da bisikletli Helvadere turnuvası düzenlendi. seksen yarışmacı Hasan Dağı tırmanışı için pedal çevirdi. Milli atlet Kayhan Özer Tokyo Olimpiyatlarında dört çarpı yüz metre bayrak yarışında Türkiye'yi temsil etti. Romanya'da düzenlenen Balkan Atletizm Şampiyonası'nda yüz metrede birinci oldu. Başarılı sporcunun şimdiki hedefi ise iki bin yirmi dörtte yapılacak Paris Olimpiyatlarında madalya kazanmak. Günaydın hafta sonunu bugünlük noktalıyoruz. Yarın sabah yedide tekrar karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Bu bayram sabahına birlikte başladık ve yine e, yarın da birlikte devam edeceğiz. Güzel, sağlıklı nice bayramlara kavuşmak dileğiyle Kurban Bayramınız mübarek olsun efendim. Hoşçakalın.